Çocuklar, şimdi Yusuf Ayaz'la aldığımız şu abur cuburlarla ne yapacağız biliyor musun Yusuf Ayaz?
Burada.
Bunlarla sıcak soğuk oyunu oynayacağız. Şimdi ben Yusuf Ayaz'ı...
Bunu da mı?
Evet, o da olacak. Şimdi ben Yusuf Ayaz'ı dışarı çıkartacağım.
Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da.
Evet, hepsi. Hepsi. Yusuf Ayaz'ı dışarı çıkartıyorum. Oğlum çık dışarıya şimdi. Çık dışarı. Çık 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 çık. Kapıyı da kapatıyorum. Ben bunları saklayınca seni çağıracağım, tamam mı? Evet çocuklar, şimdi bunları şöyle güzel bir yerlere saklayalım. Şunu nereye koyalım? Bunu buraya koyalım. Yusuf Ayaz'ı bulamayacağı yerlere koyuyorum. Evet, bunu alalım. Bunu nereye koy? Evet, bunu da şuraya koyalım çocuklar. Bunu burada Yusuf Ayaz'ın aklına gelmez kesinlikle. Şimdi gelelim gelelim pudingimize gelelim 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 pudingimizi nereye koyalım koyalım koyalım. Pudingimizi de şuraya koyalım. Burada kesinlikle bulamayacak Yusuf Ayaz, göreceksiniz var ya, hiçbirini bulamayacak. Oğlum ne yapıyorsun sen oradan, beni mi gözetliyorsun? Bak şuna ya, adam kapının arkasından beni seyrediyor.
Yok.
<clears throat> Tamam, bakma, gelme. Şekeri de buraya koyalım bakalım ee, bulabilecek mi? Sizce bulur mu bulamaz mı? Bence bulamaz. Evet, bence bulamaz. Bunu da şuraya koyacağım. Evet, Yusuf Ayaz hiçbir şeyi bulamayacak şimdi. Şimdi Yusuf Ayaz'ı çağırıyoruz çocuklar. Yusuf Ayaz gelebilirsin. Başla. Bakalım kaç tane bulacaksın. Soğuk, soğuk, ılık, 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 sıcak, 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 ılık, soğudun, soğuk şu an, sıcak, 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 yanıyorsun, yanıyorsun, yanıyorsun. Ne? Oo, Hot Wheels'i buldun. Hadi bakalım, birinciyi buldun. Sıcak, sı Hayırdır sana ya? Hayırdır Yusuf Ayaz, sen beni mi seyrettin? Sıcak. Oğlum ne yapıyorsun? Ya arkadaşlar görüyorsunuz <laughs> değil mi? Bu var ya. Bu var ya çok uyanık. Adam ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Ee, işte bak, sıcaksın ama bulamıyorsun. Ilık, sıcak, sıcak. Evet Yusuf Ayaz, sıcak, ılık, soğuk. Evet, ılık, soğuk, buz gibi oldun. Hadi bakalım nasıl bulacaksın? Buz gibi oldun Yusuf Ayaz. Orada bir şey var mıydı? Ben bile unuttum ya. Orada bir şey var mıydı? Ben bile unuttum şu anda Yusuf Ayaz. Bulamıyor musun? Ne oldu? Buz gibisin. Soğuk, soğuk. Sana bir ipucu veriyorum.
Ver.
Veriyorum. İpucumuz ee, yastık. İpucumuz yastık. Sıcak, sıcak, sıcak yanıyor. Orada bir şey yok mu? Allah Allah. Eyvah, oradakini buldu. E, bir şey daha var mıydı sanki ya Yusuf Ayaz?
Yok, bu kadardı.
Bir şey daha vardı. Ozmo vardı. Ozmo'yu bulamadın.
Ayıma.
Ozmo'yu bulamadın, evet. Ilık. Ilık. Ilıksın. Ilıksın ama orası değil. Ilıksın. Ilıksın, orası değil. Şu an soğumaya başladın. Uzaklaşıyorsun Ozmo'dan. Ozmo'dan uzaklaştın. Buz gibi oldun şu anda. Ilık, ılık, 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 sıcak, sıcak, yaklaştın sıcak. Bak ipucu veriyorum sana. Yaklaştın sıcak ama orada değil. Sıcak, Sıcak. Bulamıyor musun?
Bulamıyorum, ipucu ver.
İpucu veriyorum. İpucumuz televizyon. Sıcak, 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 ılık, sıcak.
Biliyorum.
Eyvah.
Gördüm.
Buldu. Evet çocuklar, hepsini buldu. Şimdi Yusuf Ayaz, bunlardan sana birisini ödül olarak vereceğim, tamam mı?
Hayır, ben isteyeceğim.
Tamam, birisini seç. Kap, bir dakika, bir dakika, oyunla bulacağız. Şimdi gözünü kapat. Kapat gözünü. Kapat, açmıyorsun gözünü. Açma gözünü. Yaklaş şimdi. Masaya doğru. Heh, yaklaş. Şimdi elini kaldır havaya. Kaldır böyle elini sağa sola götür. Böyle heh, götür sağa sola. Elleme, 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 onları elleme. Sağa sola götür, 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 getir, götür, getir, götür, getir. İndir. <laughs> Adam var ya. Sen var ya çok uyanıksın. O ikisini mi aldın?
Evet.
E oğlum ya, bir tane alacaktın. İki tane hakkın yok. Olmadı baştan. Bir tane alacaktın. İki tane hakkın yok maalesef. Şimdi kapat gözünü. Git gel, git gel, sağa doğru, sola doğru, git gel, git gel. Ben indir deyince indireceksin, tamam mı?
Tamam.
Git gel, git gel, git gel, git gel, indir. Onu mu aldın? Tamam, onu kazandın o zaman.
Bir daha yapalım.
Ama bir hakkın var, yok öyle. Tamam, bir tane aldın, tamam, hadi geçebilirsin. Seni tebrik ediyoruz, ödülünü de kazandın. Hadi güle güle, uğurlar olsun. Hadi görüşürüz oğlum. Git hadi <laughs> sakızını çıkart, çöpe at. Oğlum kafayı vuracaksın. Ondan sonra ödülünü yiyebilirsin, tamam mı? Arkadaşlar ben çaktırmadım ama bu arkadan, kenardan, köşeden benim nereye sakladığıma bakmış. Çünkü hepsini çatır çatır buldu. Yani bulmasının imkanı yoktu ama bu neyse, bu seferlik böyle olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.